2020'nin Mart ayından itibaren başlayan ve halen ülkemizde devam eden bir pandemi gerçeğini yaşadık. Sadece bizde değil, tüm dünya bu hadiseyi yaşadı. Tarihte bilinen en büyük salgını, en büyük pandemiyi yaşadığımızı söylüyor uzmanlar. Ve bu süre içerisinde Bolu olarak biz kamu kurumlarıyla, vatandaşlarımızla, sanayicilerimizle, işverenlerimizle, işçilerimizle, kısacası bütün herkesle birlikte, birlik beraberlik içerisinde ülkemiz genelinden mümkün olduğunca daha ön alaraktan tedbirleri belirlemek suretiyle uyguladık ve çoğu zaman çok iyi gittiğini söyleyebilirim. Şöyle açık ve net olarak ifade etmeliyiz ama zaman zaman da kaçtığı vakitler oldu. Fakat bugün itibariyle biz de normale dönmeye başlıyoruz. Yani bunu şunun için ifade ediyorum. Son zamanlarda rakamlarımız yüksek idi maalesef. Bunun belli sebepleri var. Biz o sebepleri biliyoruz. O sebeplere girmeyeceğim ama şimdi o noktada da normale dönüyoruz. Rakamlar düşüyor ve 1 Temmuz'dan itibaren de Sayın Cumhurbaşkanımızın başkanlığında toparlanan kabinenin almış olduğu kararlar doğrultusunda, Sayın İçişleri Bakanımız tarafından yayımlanan genelge doğrultusunda normalleşmeye doğru daha hızlı bir şekilde adım atacağız. Bu süreç içerisinde bilindiği gibi aşılama faaliyetleri başladı ve hızla devam ediyoruz. Ve ilimizde de aşılama çalışmalarında da fevkalade iyi olduğumuzu söyleyebilirim şu aşamada. İnşallah en kısa zamanda aşılama oranımız istediğimiz seviyeye geldiğinde pandemiyle mücadelede çok daha başarılı bir noktaya ulaşmış olacağız ve birçok yasaklardan, birçok kıskaçlardan, kısıtlamalardan hep birlikte kurtulmuş olacağız. Elbette hepimiz, tüm vatandaşlarımız olarak sokağa çıkma yasaklarıyla, efendim evimizden dışarıya çıkamamak gibi durumla, hatta tehlikelerle karşı karşıya olduğumuz süreçler içerisinde elbette ki sıkıldık. Ama can güvenliği, yaşam her şeyin önünde ve başında geliyor idi. Onun için de sabırla hep birlikte kurallara uyduk. Bundan sonra da tamamen bırakmıyoruz. Normalleşme başlasa bile, 1 Temmuz'dan itibaren normalleşme başlasa bile yine belli tedbirleri hiçbir şekilde elden bırakmayacağız. Örneğin maskeyi, mesafeyi bırakmıyoruz, temizliği bırakmıyoruz. Aşılamayan mutlaka, aşı olmayan mutlaka devam ediyoruz. Herkes vakti geldikçe, süresi geldikçe aşısı mutlaka olmalı. Aşı konusunda hiçbir problem yok. Tüm devlet organlarımız, tüm devlet yetkililerimiz her kademedeki ve her perspektifteki devlet yetkililerimiz tarafından bu aşının gerekli, zorunlu olduğu vurgulandı, belirlendi. Bizler de vurdurduk. Sırası gelen bütün vatandaşlarımızın aşılarının bir an önce yaptırmalarını özellikle rica ediyorum. Hem kendi sağlığı açısından, hem ailesi açısından, hem de toplum sağlığı bakımından fevkalade önem arz ediyor.
Aşı işlerine de önem verip istediğimiz noktaya ulaştığımızda daha serbest bir hayat inşallah bizi bekliyor. Daha güçlü, daha böyle zinde, daha birlik beraberlik içerisinde olan bir haleti ruhiye ile hep beraber inşallah daha güzel günlere merhaba diyeceğiz. 1 Temmuz'da normalleşmenin 3. kademesine geçiyoruz ancak her şey bitti anlamına gelmiyor. Tedbirlere uyarak normalleşmeyi sürdüreceğiz. Yani sokağa çıkma yasağı olmayacak. Belki bazı yerlerin kapalılığı söz konusu olmayacak istisnalar dışında. Ama biz eğer bu tedbirleri uygulamazsak, belli standartlara uymazsak, aşı olmazsak ve konuyu bizatihi güzel bir şekilde takip etmezsek tekrar eski sorunlu günlere dönmemiz mümkün olur. O da hepimizi üzer. Sonuç itibariyle pandemide 1 Temmuz'dan itibaren önemli bir rahatlama inşallah olacak. Serbestlik başlayacak fakat tedbirleri asla bırakmayacağız. Bu vesileyle ben vatandaşlarımızdan bugüne kadar göstermiş oldukları sabırlar dolayısıyla teşekkür ediyorum. Bu sabrın kendi içimizde sürdürmemiz gerektiğini bir kez daha vurgulamak istiyorum. Herkese selam ve muhabbetlerimi sunuyorum.